Oo, bu ne hal? Masa yetişmemiş.
Menünüz çok basitti. Niye yetiştiremediniz?
Su böreği mi basit?
Kaç yıllık gelininiz?
Benim 8 senelik ama 5 seneden beri ayrılar.
Nasıl yani?
Şimdi tekrar beraberler mi? Merak ettim, içeri gitmem lazım.
Boşanmış bir gelinin peşine takılıp da gelmem yani.
Elif, su alabilir miyiz?
Ben getirebilir miyim?
Başınıza gelecekleri göze alıyorsanız getirin.
Tamam, o zaman gitmeyeyim.
Zuhal Topal'la Sofrada yeni bölümüyle Pazartesi Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.